Peki patron kim? Baba cidden soruyorum ya. Saygı mı duyuyoruz, korkuyor muyuz? Ya kime çalışıyoruz bilmek istiyorum.
Bilmiyorum.
<laughs> Yapma baba ya. Ya gözünü seveyim en azından bilmiyorum deme. Ya yıllardır çalıştığım bir herif için bilmiyorum deme ya.
Bilmiyorum Cihangir. Bilmek de istemiyorum. Bir ben değil. Kimse bilmiyor zaten. Hem bilsem ne olacak? Adam kendini bana göstermiyorsa, İskender'e göstermiyorsa, ona buna göstermiyorsa, bir sözcü, bir vekil harç aracılığıyla iletişim kuruyorsa, yani tanınmak istemiyor demektir. Ben işime gücüme bakarım.
Tamam anladım da adı yok mu bu herifin adı? Adı yok mu bilinmeyen herifin?
Lakabı var. Cengiz Han diyorlar.
Cengiz Han mı?
Evet.
Cengiz Han ne ya? Ya yıllardır ben de bu işin içindeyim. Bir kişiden dahi duymadım bu ismi.
İyi olmuş duymadı. Şimdi duydun işte. Duyduğunu da unut. Lütfen Cihangir. Lütfen diyorum. Çocuklara dahi söyleme bu ismi.
Niye? Gece rüyama mı girer? Ha? Öcü mü bu herif? Çocukları mı korkutuyor? Adını telaffuz edenin üstüne mi çöküyor? Ne yapıyor?
Çökmediğini mi sanıyorsun ha? Çökmez mi sanıyorsun?